NYX'in dudak dolgunlaştırıcıları çıktı. Ben de iki rengini hemen aldım ve sizler için deneyeceğim. 6 numarası ve 7 numarası. İşe yarıyorlar mı bakacağız. İki rengini de göstereceğim. Şimdi önce 6 numarayı deneyelim. Hem de dudağımızı dolgunlaştırıyor mu? Bir bakalım. Normal dudak dolgunlaştırıcılara göre çok pigmentliymiş. Bundan biraz biraz alalım. Acayip pigmentli. Bu 6 numarası. Ama ağzım inanılmaz yanıyor ve dudaklarım da yanıyor şu an. Normale göre daha dolgun gösteriyor. Yapısı da güzel. Bir hafif bir yapışkanlık var ama güzel. Diğer glosslara göre çok daha havalı duruyor. Normalde hani dudak dolgunlaştırıcılar gloss formda olur, şeffaf olur ya. Bunun daha yoğun formda olması çok güzel olmuş. Bu da 7 numarası. Bayağı kahve. Ay, acayip dudağım yandı. Renk çok güzelmiş. Bunu normalde sürseniz de dudaklarınız daha dolgun gösterir yapı itibariyle. Çok güzel. Bir de yapış yapış bir hissiyat yok. Biraz ağır. Dudakta bir ağırlığı var ama aşırı yapış yapış değil. Bu tarz ürünler zaten bu şekilde olur. O yüzden ben sevdim bu ürünleri.